Kalbin kanatları. Kanatların daha özgür çırpsın. Daha özgür havalansın. Daha özgür olsun kalbin. Rahat bir nefes al. Ve nefesi boşaltırken gözleri aç, elleri serbest bırak. Sağ alt bacağı ben senin aynan olarak yapıyorum. Sağ alt bacağı metin önüne doğru çeviriyor ol. Göğsünü sağ tarafa doğru çevir. Sol elin sağ dizinde, sağ elin kalçanın arkasında. Gözümün önünde tatlı uyuyan bir kedi var. Orada beyaz yastıkların arasına sarılmış. Burnundan nefes alıyorsun, burnundan nefesi veriyorsun. 3 tur burada beraber nefes alıp verelim. Ben yönlendireceğim. Boşalttıktan sonra nefesini almaya başla. 4, 3, 2, 1 verirken arkaya biraz daha çevril. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Al nefes. 4, 3, 2, 1. Ver nefes. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Al nefes. 4, 3, 2, 1. Ver nefes. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Arkadaki sağ kolunu başının üstünden şöyle sol çapraza doğru uzat. Al nefes, kaldır kendini yukarıya ve sağ bacağını bu sefer yukarı bakacak şekilde sol bacağının dışına doğru al. Sarıl sağ bacağına doğru ve göğsünü çevir tekrar. Ben burada çok güzel, eğlenceli, tatlı eğlenceli, beni entertain eden bir kedim var. Beni eğlendiren, kelimeyi bulamadım. Yüzünü kapattı ışık gelmesin diye. Hiç rahatını bozmuyor. Bu son zamanlarda utangaçtı, pek çıkmıyordu ekrana. Şimdi çıkası gelmiş. Ve tekrardan boşalttığın nefes seni öne çevirsin. Ve buradan bacakları değiştiriyorsun. Sol alt bacak önde. Önce bağdaşa geldim. Şimdi çevirdim kendimi sol tarafa. Sol elim kalçamın arkasında, göğsüm sola çevrili.
Alıyorum nefes. 4, 3, 2, 1. Veriyorum. Biraz daha derinleştiriyorum çevrilmeyi. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Al nefes. 4, 3, 2, 1. Ver nefes. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Al nefes. Ve getir sol kolu başının üstünden. Uzat ileriye şöyle iyice. Sol elin uzanması sol kalçanı yere biraz daha itmekle de gerçekleşsin. Aldığın nefeste bir yukarı kaldır ve sol ayak sağ bacağın dışına gelecek şekilde sen de sarılıyorsun sol bacağına doğru göğsünü sola çevirirken. Boşalttığın nefesle öne doğru çevir. Öne çevirdikten sonra şimdi bu yastığı kullanacağız. Yastığın biraz ucuna doğru geldim. Sağ bacak üstte, sol bacak altta olacak şekilde hemen şöyle iki dizi üst üste getirdim. Bunu yapmakta zorlanırsan alttaki bacağı düz yapıp diğerini üstte bükülü yapabilirsin. Burada öne doğru şöyle el parmaklarımla geldim. Öne katlanmadan daha. Göğsüm hafif karşıya açık şekilde. Şimdi önce üst dizimin olduğu tarafı doğru şöyle bir uzayacağım iyice kolumla. Bunların hepsi omuz mobilitemizi arttırmak için kalçayla sırttaki o gerginliği bırakmaya niyet ediyoruz. Onun için aslında yapıyoruz. Yukarı kaldır, sol eli getir, sağ kolu başının üstünden ileri uzat. Tekrar yukarı kaldır ve buradan öne doğru şöyle bu sefer ağırlığını ver. Başını serbest bırak. Ellerini belki öne doğru yürütüp bu şekilde kal. Ve tekrardan elleri kendine doğru alıp dikleştirip bacakları değiştir. Diğer bacağı üste doğru aldım. Çok uzun kalmıyoruz. Bunların hepsi bedene böyle minik minik dozajda ihtiyaçlarını gidermek ki derin ihtiyacımızı <laughs> giderelim. Onun için destek almak. Şimdi sağ kolu başının üstünden sola doğru uzatıyorum. Sol bacağım üstte bu arada. Sağ eli yere getirdikten sonra sol kol başımın üstünden ileri uzuyor.
Tekrardan ortaya doğru geldiğimde öne doğru katlandım. Elleri ileri doğru aldım. Kuyruğumu geriye iterken başımın tepesi iki elimin arasına uzuyor. Ve boşalttığın nefesle dikleştir kendini ve alttaki yastığı şöyle kenara doğru alıyor ol. Şu an ihtiyacın yok diye düşünüyorum. <laughs> Onu şöyle kenara gönderdim. Ve dört ayağa gelecek şekilde dört ayağı da dizleri met genişliği olarak yap. Topukları ayak baş parmaklarını birleştir. Poponu topuklarına doğru gönder. Şöyle geniş bir açıda duruyorum. Ve ellerini ileri doğru alıp şöyle alnını yere getir. Çocuk pozu ama dizler geniş açık bir şekilde yaptığım çocuk pozu. Ve boşalttıktan sonra nefesi el parmaklarının üzerine gel. Ellerini sol tarafa doğru siz görün diye. Sol dizin hizasına doğru yürüt. Ve buradan sağ popoyu sağ topuğa doğru iterken başını yere doğru ağırlaştırıyor ol. Ellerle ileri doğru uzuyorsun. Hafif çapraza doğru geldim. Sağ elin sol elinin üzerine doğru, avuca doğru bastırıyorsun. Sağ elimle uzuyorum sola. Ve nefesi boşalttım. Bir nefes daha burada alırken kalıyorum. Bilmiyorum sesim duyuluyor mu? Ve diğer tarafa doğru elleri yürüttüm. O da sağ tarafa. Sağ bacağımın hizasına geldim. Alnımı yere doğru ağırlaştırdım. Burada kalırken bu sefer sol elim sağ elimin üzerine doğru geldi. Sol elimle sağa doğru uzanıyorum. Sol popomu topuğuma doğru iterken sol topuğuma. Elleri tekrar ortaya doğru getirdim. Ve elleri kendine doğru çekip yine dizlerinin üzerine doğru oturmaya geniş bacaklar açık şekilde tak ayak parmaklarını dizleri ortaya getir ve buradan dört ayağa doğru yerleş. Dört ayağa yerleştikten sonra ayaklarının üstünü yere koy ve sonra popoyu geriye gönder. Sağ kolu sol koltuk altından geçir. Sağ yanağı yere doğru getir. Şimdi çocuk pozunda aslında iğne deliği pozunu yapıyoruz. Eğer başın burada yere gelmekte zorlanıyorsa işte bloklar burada devreye giriyor. Şöyle bloğu başının altına koyup da yapabilirsin. Ben şöyle geriye alayım. Benim bloğa ihtiyacım yok ama ben böyle yapıyorum diye sen illa bu şekilde yapmak zorunda değilsin.
Şimdi o sol eli kendine doğru yürüt ve sol kolu göğsünün önünden geçir. Belki burada senin alnının altına bir desteğe ihtiyacın olacak. Bilmiyorum hala sesim geliyor mu? Kollarım önümü kapatmış olabilir. Kırık kanatlar dediğimiz bir poz. Bunda belki biraz senin kalçan yukarıda, poponla topukların arasına yastık alabilirsin. Ki bacaklarındaki yükü biraz daha hafifletmek için. Şimdi buradan diğer tarafa doğru geleceğiz. Sağ ile buradan çıkarttım. Göğsümü sağa çevirirken sağ kolu başımın üstünden ileri, sol eli de yana doğru uzatıyorum. Şimdi başımı tekrar kaldırdım ve bu sefer sağ kolu önden geçirmiş oldum. Alnımı yere getirirken. Sağ elim sağa uzarken sol elim de sola doğru uzuyor. Sanki boynumda bir papyon var, kollarımdan <laughs> oluşmuş. Ve kolları artık burada çözüyorum. Çözdükten sonra yine şöyle bir dik oturuşa doğru geldim. Ellerimi bacaklarımın üzerine, kucağımın önüne, baş parmaklar birbirine değecek şekilde yerleştirdim. Dik omurgamı buldum. Ve fark ediyorsun omuzlar, kollar, eller ne durumda? İlk dersin başında başladığın gibi omuzlar şöyle hala sıkışık hissettiriyor mu? Yoksa biraz daha omuzlar yere doğru hafifledi mi? Ve şimdi bir tane daha yapacağımız hareket olacak. Özellikle bunu ters duruşları yaparken şunu fark ediyorum. Yani baş duruşlarında buraların sıkışıklığı da baş duruşumuzu engelleyebiliyor. Şöyle alt kolları yere doğru getir. Bu çok sevdiğim bir duruşlardan bir tanesi aslında. Yani bayağı güzel bir pinça hazırlığı olur. Şimdi alt kolları yere getirip avuçları yukarı çevir. Omuz, dirseklerin arası omuz genişliği, avuçlar yukarı bakıyor.
Şimdi dirseklerini birbirine yaklaştır. Dirseklerin birbirine değdikten sonra eğer gelebiliyorsa küçük parmaklar birbirine değsin. Ama bütün avucum yukarı bakarken elimin tam tersi de yere doğru dönük şekilde. Belki dizlerimi bir iki adım geriye aldım. Kalçamı geriye gönderdim. Aslında da uzun çocuk yapıyorum ama burada şuna dikkat ediyorum. Dirseklerim açılmıyor. Ellerim yerden kalkmıyor. Ellerimi yere iterken kuyruğumu geriye gönderiyorum. Sırtım belki bir parça daha şöyle bir yumuşamasına izin veriyorum. Biliyorum kolay değil burada. Özellikle omuzlar, sırt bayağı bir engel olacak. Trapez kasları hepsi diyecek ki hayır, hayır, hayır. Ama diyeceğim ki ben kalbimi rahatlatmak istiyorum. Ve haydi bu nefesi verdikten sonra öne doğru gel. Dizlerinle ve tekrar oh, dik bir duruşa doğru geliyor. Hemen seni sırt üstüne doğru alayım. Vaktimiz kısıtlı. Buradan işe gidiyor olabilirsin. Şöyle omuzundaki yükleri bırakarak belki dışarı çıkacaksın hafifleyerek. Ayakları kaldır, dizler göğsüne çekili, çevir her iki dizi sağ tarafa. Sol kolu başının üstünden ileri uzat. Ben de böyle yastık var ama sende olmayabilir. Ben şöyle yapayım alttan. Ve bakışlarını da tavana çevir. Şimdi sol avucumun içini yere doğru çeviriyorum. Sanki yere bir kap varmış gibi. Sol elle uzanıyorum. Ne oldu? Omzum biraz yerden kalktı. Nefes alıyorum burada. Nefes verirken sol elimin avucunu yukarı doğru çevirip sol elle uzamaya devam ediyorum arkadaki duvara. Şimdi burada çok güzel pektoral kaslar var. O bölgeyi de rahatlatalım. O bölge de çok gergin kalıyor ya da güçsüz kalıyor. O yüzden sizi bir sonraki videoda güçlendirme yaptıracağım. Özellikle bu üst bölgeye, omuzlarımıza, kollarımıza. Sol kolu biraz daha sol çapraza aldım ki omuz yere doğru ağırlaşırken başımı sağa doğru çevirip işte burada boynum ve pektoral kaslar bu bölgeyi bırakması için kalıyorum burada. Nefesimi onun omzumu yere bırakmasını niyet ederek nefes alıp veriyorum. Çünkü omuz başı biraz yukarıda kalıyor, sırt biraz yukarıda kalıyor gerginliğinden.
Bacakları ortaya doğru al ve iki dizi sola doğru çeviriyor ol. Sağ eli, şimdi yavru kuşuma gelecek ama rahatını bozacağım. Sağ eli başın üstünden ileri gönderirken. Buradayken bakışlar tavana doğru. Avucu yere doğru çevir. Sanki avuçla yerden bir şey almak ister gibi ben kediciğimi alacağım <laughs> buradan. Avucum yumuşacık, sıcacık. Ve avucu tekrar yukarı çevirdiğinde elini biraz da uzaklaştır. 45 derece açı olsun. Ve buradan başını sola doğru çevir. Nefes alıyorum, verirken itiyorum sağ omzumu yere doğru. Ve tekrardan dizlerimi ortaya doğru getirdim bacakları. Her ikisini şöyle bir uzatıyorum. Şavasana. Evet, çok uzun kalamayacağız, kısa kalacağız. Ama önemli değil ne kadar süre kaldı. Önemli olan şu anda kendini seni koruyan, tutan zemine bırakabilir misin? Zemine doğru bedenin erimesine izin verebilir misin? Belki bu verdiğin nefesle o omuzlar daha da ağırlaşacak yere doğru. Belki bu verdiğin nefesle omuzlardaki o buz kütleleri eriyor. Ve belki de bu nefesle o kütleler suya dönüşüp buhar olup uçuyor. Devam etmek isteyen burada kalabilir. Eğer sen de pratiğini tamamladıysan şöyle uzat kolları, çek dizleri kendine, çevir kendini sağ tarafına ve buradan oturmaya gelecek şekilde yerleş metine doğru. Ellerini kalbin önünde buluştur ve kendine hatırlatacağın şey, yükleri bıraktıkça hafifliyorum, hafifledikçe kalbimi özgürleştiriyorum. Namaste. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.